Herkese yeniden merhabalar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kahvaltılığımız için üç dört yemek kaşığı olacak şekilde zeytinyağını tavamıza alalım. Yağ ısındıktan sonra ince ince dilimlemiş olduğum patatesleri tavama alıyorum. Patateslerimizi arkalı önlü bir şekilde kızartacağız. Patatesler kızarırken biz de yumurtamızı hazırlayalım. dört adet yumurta kullanıyorum. Yumurtanın sarısını ve beyazını ayırdım. Beyazına bir miktar, yani yarım çay kaşığı kadar tuz ekledim ve şimdi tıraş köpüğü kıvamını alana kadar yumurtamın beyazını çırpıyorum. Yumurtamın beyazını çok güzel bir şekilde çırptım. Şöyle ters çevirdiğinizde dökülmeyecek şekilde çırpmanız gerekiyor. Kahvaltılığımızın puf puf olması için bu çok önemli. Şimdi yumurtamın sarılarını önüme alıyorum ve diğer aşamaya geçiyorum. Yumurta sarılarımın üzerine bir miktar tuz ekliyorum. Şöyle çay kaşığımın ucuyla bir miktar karabiber ekliyorum. Tepeleme olacak şekilde bir yemek kaşığı un ekliyorum. Bir Türk kahvesi fincanı sütü de ekleyerek e, pürüzsüz bir kıvam alana kadar çırpıyorum. Şimdi yumurtamın beyazından azar azar alarak yumurtamın sarısına ekliyorum. Bu aşamada yumurtanın e, beyazının, yani köpüğünü söndürmeden şöyle yumuşak hareketlerle e, yumurtanın beyazını sarısına yedirmemiz gerekiyor. Yumurtamızı hazırlarken patateslerimiz de çok güzel bir şekilde kızardı. Şimdi hazırladığım yumurtayı patateslerin üzerine döküyorum. Tavamızın ağzına bir kapak kapatalım. Ocağımızın altını da kısalım. Kontrollü bir şekilde yumurtamızı pişmeye bırakalım. Bir spatula yardımıyla yumurtamızın altını kontrol edelim. Kızarıp kızarmadığına bakalım. Üzerine de bir kapak kapatıp e, ters çevirelim.
Ters çevirdiğiniz tabağı yağlamayı ihmal etmeyin. Tabağınıza yapışabilir. Kahvaltılığımın diğer tarafı da kızardıktan sonra servis tabağına alıyorum. Şöyle tavadan kurtarıp üzerine birazcık pul biber serpmek istiyorum. Siz dilerseniz maydanoz vesaire de ekleyebilirsiniz. Bugün sizlerle hem kolay hem de çok lezzetli bir kahvaltılık hazırladık. Eğer videomu buraya kadar izlediyseniz yorum kısmına herhangi bir emoji bırakırsanız çok mutlu olurum. Çünkü bu sayede beni desteklemiş oluyorsunuz ve videolarım daha çok kişiye ulaşıyor. Bugünlük de bir tarifin sonuna geldik. Deneyecek olan arkadaşlara şimdiden afiyet olsun. Bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.